Kadıköy'den Misak-ı Milli sokağından, rıhtımdan sesleniyorum. Arkadaşlarıma, takipçilerime. Canlı yayındayız. Sağ olsunlar YouTube'lar bize canlı yayın hakkı vermişler. Bugün kasvetli bir hava var. Böyle bunaltıcı, yağmurlu, böyle sıkıntılı bir hava gibi ama umarım öğleden sonra her şey düzelir. Evet, tabiri caizse sokağının üstündeyiz, terastayız. Bayrağın olduğu yerdeyiz. Evet, herkese kolay gelsin diyorum. Hayırlı işler, cumalar.